Aferin be. Vallahi ben beklemiyordum açıkçası bu kadarını.
Biz de beklemiyorduk.
Bekliyordum da bu kadarını beklemiyordum. Vallahi tebrik ederim.
Teşekkür ederiz.
Neydi? Şarkının, parçanın ismi neydi?
Hayat bu.
Hayat bu.
Hayat bu.
Vay be.
Vay. Yaptık vallahi, oldu.
Vay be.
Bak, yakıştıramadın.
Program böyle geçiyor. Bozuldu tabii.
Başarı bir insanda bu kadar tuhaf dursun. <laughs> Şey yapıyor insan. Bayram tatiline çıkan var mı aranızda? Şöyle biraz hem uzanayım şey yapayım. Bayram tatiline çıkan var mı aranızda? Sordum gibi geliyor demin. Bu anı ikinci kez yaşıyormuş gibiyim. Arkadaşlar. Efendim. Kravat tabii. Kravat. Beğendin mi kravat? Biliyorsun bu ne peki? Mesela bu kravat, bu ne? Ceket. Tebrik ederim. O tarafa soruyorum, oradan cevap alıyorum. Bayram tatiline çıkan var mı arkadaşlar aranızda? Nerelere gidildi bayramda? Kravat. Bu sefer mikrofon. Hem mikrofon hem kravat. Böyle bir hareket yok ki ya. Lan ne yapıyoruz? Ahi. Bayram tatiline var mı aranızda çıkan arkadaşlar? Efendim? Hayır merak ediyorum. Gerçekten çıkan var mı? Sordum mu daha önce bilmiyorum. Çıkan var mı aranızda diye. Antalya. Çeşme. Başka? Apartmanın bodrumu. Esprili, esprili bir arkadaş. Mümkünse kamera arkasında kal. Şimdi ee, onu onu söyleyeceğim. Ee, ben de bayram tatillerine çok uzun süredir çıkmıyordum. Fakat bu bayram çıktım tatile. Antalya'ya gittim ben de. Ee, Antalyalı arkadaşların sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum. İlgisizliğiyle karşılaştık. Hepsini yok, şaka söylüyorum. Fakat her tatilde olduğu gibi bu tatilde de yani benim gerçi şu endama bakın şimdi. Şu adamın siz mesela ne beklersiniz bu adamdan? Bu adam biraz iyi, eli yüz düzgün, yapılı bir adam. Bu adamdan bir şeyler beklenir. Fakat değil. Mesela ben yüzme bilmiyorum. Bu birçok insana tabii ilginç geliyor. Yüzme bilmediğim gibi uçaktan da korkuyorum. Havadan da korkuyorum. Karayoluyla da bir yere gidelim. Antalya'ya koşarak gitmedim tabii. Ben de e, kendi uçağımızla, kendi uçağımızla değil, uçakla gittik Antalya'ya. Fakat çok ilginç. Siz bunu bilmem tattınız mı bilmiyorum. Ee, güneşleniyorsunuz. Bir yat gezisine, bir tekne gezisine çıkıyorsunuz. Güneşleniyorsunuz. Bu çok acı bir şey gerçekten de. Yatın ön tarafında olan arkadaşlar denize girdiği için ben devamlı yani giremediğim için arka tarafta güneşleniyorum. Ön tarafında olan arkadaşlar bir ton kızın arasında bunu yaşamak çok zor. Beyaz gel burası boy geçmiyor diyor.
Ulan yok ki böyle bir şey ya. Bu rezillik. Başka hiçbir şey değil. Yani biraz sığınıyorsun yatın kıç tarafına. Şöyle bir bütün oluyorsun orada. Herkes denize giriyor. Ulan boy veriyor adam. Bir gireyim bir cos ediyorsun zaten girdiğin vakit. Uçakta da öyle. Ben ilk defa uçağa bindim Antalya'ya giderken. Ankara'ya giderken daha doğrusu binmiştim. Uçağa. O da çok ilginçti. İlk defa uçağa bindim. Bir korku da vardı açıkçası bende. Fakat bu korkumu da yeneyim dedim. Çok ilginç. Uçağın kalkma süresi çok ilginç. Acaba diyorsunuz pilot vaz mı geçti? Çıkmayacak mı? Çünkü yani gittiğiniz mesafe kadar zaten yerden gidiyor pilot. Ve pilot da mı acaba yüksekten koy, yerden mi deniyor ilk defa diye böyle bir düşünüyorsunuz. Hayır onu da geçeyim. Benim çok ilgimi çeken bir şey oldu uçakta. Pilotların ses tonları. İnanın çok güzel. Bilen var mı pilotların ses tonlarını? Şu anda pilotlar izliyoruz, tebrik ediyorum. Acaba seslerine göre mi alıyor diye ben pilotları merak ettim. Çünkü adam mesela konuşmaya başlıyor. Daha havadasınız falan. Şey diyor pilot. Ama uçakta böyle bir ses var ya, bir ses var. O aradan bir ses yükseliyor şeyden. yedi bin üç yüz metredeyiz. Şu anda Yalova üzerinden gitmekteyiz. Uçağımız bir süre sonra İstanbul'a inecek. Hava biraz yağmurlu. İstanbul'da hava güzel. Öyle zannediyorum. İyi bir iniş olacak. Hepinize hayırlı yolculuklar. Fakat o kadar seksi ki adamı, yani gerçekten de seksi. Ben adamı kabinde şöyle düşünüyorum ya. Yani adam normal böyle uçağın başında böyle konuşamazsın ki. Ee, falan giderken yedi bin üç yüz metredeyiz. Böyle, böyle bir şey yok. Adam büyük bir ihtimalle o sırada şöyle. yedi bin üç yüz metrede. Ben yani ses tonlarıyla da ses ses Ah! Ya güzelim espri devam edecek bir saniye ya. Adamı orada öyle düşünüyorsunuz sahiden. Ses tonları da böyle yani kabinde böyle be, iri yapılı falan birisini bekliyoruz kabinde o sese böyle. Falan bir adam çıkıyor böyle içeriden. Öyle ama ses tonu gerçekten de garip işte. Yalova bugün yağmurlu olabilir. Ya bir alt ya. Hayret bir şey ya. Yapsam çok güzel olacaktı inanın. Vallahi yani iyiye gidiyordu. Ben size söyleyeyim. Bir durum daha söz konusu. Hani uçaklarda kimse yardımcı olmuyor. Hadi o mesela içki vermiyor. Adam iç hatlarda, dış hatlarda veriyormuş. E heyecanı yeneceğiz mesela alkol istiyor biraz. E iç hatlarda içki vermiyor. E ben çıkmışım yedi bin üç yüz metreye. İç hatı dış hatı ben var mı? Havadayım yani bunun. İçeri dışarı gittiğim farkında ben istiyorum ki bir yudum bir şey içeyim uçakta. Böyle bir durum var. Vermiyorlar da içki fakat sağ olsunlar hostes arkadaşlar çok yakından ilgilendiler. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum onların. Uçaklarda böyle bir de otobüslerde son dönemde ben bilmiyorum. Son dönemde çok fazla inanın otobüse binmek kısmet olmadı. Ee, aslında çok büyük bir eksiklik tabii. Yani binmek lazım. <laughs> Yani, Paranın gözü kör olsun bir yerden sonra tabii insan şey yapıyor, aşıyorsunuz bir takım şeyler. Yok şaka bir tarafa, akıllı bilet diye bir şey çıkmış biliyor musunuz? Evet, evet, evet. Akıllı bilet diye bir şey çıkmış. Bu çok ilginç. Ee, Fatih kadar olmasın, akıllıymış gerçekten de. Şimdi o çok ilginç. Nasıl oluyor akıllı bilet diye sor. Gerçekten çok ilginç. Aldık, denedik. Bilet mesela e, akıllı biletin çok büyük bir özel, otobüste size yer gösteriyor. Efendim yolda mesela abi diyor burası Aksaray'dan geçiyoruz diyor mesela. Burası diyor Sultanahmet Camii. Bu kadar akıllı bir bilet. Yolda abi diyor arka tarafta bir bayan var. İstersen o tarafa doğru ilerle. Kesişmen kolay olur diyor. Böyle akıllı bir bilet. Yine mesela şey yapıyor bilet ya, yolda sana yarenlik yapıyor. Ve biletin çok ilginç, bugün insanda göremezsiniz bunu. İnsanda bugün bunu göremezsiniz. Kontürü bittiği vakit biletin unutmuyor. Bayramda telefon ediyor. Mektup yazıyor. Böyle güzel bir bilet ya. Var mı? Ama bunun yanında çok hayta biletler var. Akıllı biletlerin yanında. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.